Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala Habibina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefi'ina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok kıymetli aziz müminler, sözlerimize başlarken bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, İslam nimetiyle şereflendiren, bitmez tükenmez nimetler ihsan eden Rabbimize hesapsız, sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet, iki cihan serveri Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına, etbaına, bütün müminlere salat, selam, rahmet, bereket olsun. Sevgili kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz Allah'a iman konusunda Allah Celle Celaluhu sevgisi, Allah Celle Celaluhu korkusu üzerine olacak. Geçen haftalarda bildiğiniz gibi Allahu Teala'nın zati sıfatlarını, subuti sıfatlarını saymıştık. Bugün de bu konular üzerinde duracağız inşallah Teala. Tabii bu arada Allahu Teala'nın 99 ismini de bir Müslüman olarak hepimiz bilmemiz gerekiyor. Ezberlememiz gerekiyor. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Her kim ki Allah'ın 99 ismini ezberlerse cennete girer. Cennetle müjdeliyor. Tabii sadece kuru kuruya ezber değil de manasını bilip mucibince amel etmek kaydı şartıyla. Zaten bütün ayetler ve hadisler öyle. Hem bileceğiz, hem anlayacağız, hem yaşayacağız, hem de mümkün mertebe insanlara gücümüz yettiğince tebliğ edeceğiz, anlatacağız. Sevgili kardeşlerim, tabii Allahu Teala'nın 99 ismi nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde bildirmiş, kitaplarda mevcut. Ben burada kısaca okuyayım inşallah Teala. Daha sonra sizler de bunu evlerinizde bakar, manasını öğrenmeye çalışırsınız. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu'llezî la ilahe illahu Er-Rahman, Er-Rahim, El-Melik, El-Kuddüs, Es-Selam, El-Mü'min, El-Müheymin, El-Aziz, El-Cebbar, El-Mütekebbir, El-Halik, El-Bari, El-Musavvir, El-Gaffar, El-Gahhar, El-Vehhab, El-Rezzak, El-Fettah, El-Alim, Celle Celaluhu. El-Gabidu, El-Basit, El-Hafidu, El-Rafi, El-Muiz, El-Müzil, El-Semi, El-Basir, El-Hakem, El-Adlu, El-Latif, El-Habir, El-Halim, El-Azim, El-Gafur, El-Şekur, Celle Celaluhu. El-Aliyyü, El-Kebir, El-Hafiz, El-Mughid, El-Hasib, El-Celil, El-Kerim, El-Ragib, El-Mücib, El-Vasi, El-Hakim, El-Vedud, El-Mecid, El-Ba'ith, El-Şehid, El-Hakk, El-Vekil, El-Kavi, El-Metin, Celle Celaluhu. El-Aliyyü, El-Kebir, El-Hafiz, El-Mughid, El-Veliyyü, El-Hamid, El-Muhsi, El-Mübdi'ü, El-Mu'id, El-Muhyi, El-Mümit, El-Hay, El-Kayyum, El-Vacidu, El-Macidu, El-Vahidu, El-Ehadu, El-Samedu, El-Kadir, El-Muktedir, El-Mukaddim, El-Muahhir, El-Evvel, El-Ahir, El-Zahir, El-Batin, Celle Celaluhu. El-Vali, El-Müteali, El-Berru, El-Tevvab, El-Muntegim, El-Afuv, El-Rauf, Malikel Mülk, Zülcelali vel İkram. El-Muksit, El-Camiu, El-Ganiyyü, El-Mughni, El-Ganiyyü, El-Mughni, El-Mani, El-Dar, El-Nafi, El-Nur, El-Hadi, El-Bedi'ü, El-Baki, El-Varis, El-Raşid, El-Sabur, Celle Celal. İşte bu 99 isim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifinde geçiyor. Bunların birçoğu zaten Kur'an-ı Kerim'de de geçer. Sevgili kardeşlerim, bunların her birinin manasını bilir ve o şekilde hayatımızı ikame edersek işte gerçek kulluğun tadına ermiş oluruz. Mesela o isimlerden El-Basir ismini fehmeden kimse, iyice kavrayan kimse ne yapar? Allahu Teala'nın her an her şeyimizi gördüğünü, El-Habir ismiyle her şeyimizden haberdar olduğunu, Es-Semi ismiyle her şeyimizi işittiğini bilerek hareket edersek hayatımız bir ihsan duygusu üzerinde devam eder. Kulluğumuz böyle Allah'ın dostluğuyla hemdem olur sevgili kardeşlerim. Evet, Allah'ın dostluğu deyince ne anlıyoruz? Önce bu konular üzerinde duralım. Bugün konumuz buydu.
Sevgilerin en yücesi Allah sevgisidir. Annemizi, babamızı severiz. Çünkü onlardan ilgi ve sevgi görmüş, şefkat ve merhamet kanatları arasında büyümüşüz. Bizim dünyaya gelmemize sebep olmuşlar. Bizi büyütmede ve hayata hazırlamada hiçbir fedakarlığı esirgememişlerdir. Bunun için onları severiz. Allah'ın için sevmeliyiz öyleyse. Şimdi bunu düşünelim. Bizi yoktan var eden ve sayısız nimetler veren kimdir? Bizi akıl ve düşünce gibi üstün yeteneklerle donatan ve diğer varlıkları hizmetimize veren kimdir? Bizi her nefes yaşatan kimdir? Şu anda nefes alıp veriyoruz, değil mi? Yani şu aldığımız havayı alamazsak da ölürüz. Aldığımız havayı veremezsek de ölürüz. Her nefeste iki defa Cenab-ı Hakk'a şükür borçluyuz. Bir insan ortalama günde 48 bin ila 50 bin nefes alıp veriyormuş. Yani biz günde en az Rabbimize 50 bin, 2 ile çarptığımız zaman 100 bin şükür borçluyuz. Sadece aldığımız hava için. Bir anda Allahu Teala havayı kesse ne yaparız değerli kardeşler? Adamın bir tanesi apar topar hastaneye kaldırılmış. Tabii nefes darlığı çekiyor. Oksijen tüpü takmışlar. 2-3 gün adam oksijen tüpüyle kendine gelmiş. Tabii hastaneden taburcu edecekler. Sağlığı yerine gelmiş. Adamın önüne faturayı koyuyorlar. Bu borcum diyorlar. Adam faturayı görür görmez hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Tabii doktorlar işin mahiyetinin farkında değil de ya tamam taksitli öde, şöyle öde, böyle de demeye başlıyorlar adam ağlayınca. Adam diyor ki ya ben şu gelen faturaya ağlamıyorum diyor. Bu fatura benim 2-3 günlük daha rahat nefes almam için oksijen aletlerinden verdiğiniz fatura. Ben ömür boyu bedavadan nefes alıp verdim. Rabbime gerçek manada kulluk edemedim. Emirlerini tam tutmadım, yasaklarından tam kaçmadım. Ona şükür borcum çok, onu ben nasıl ödeyeceğim diye ondan ağlıyorum. Rabbim bana fatura verecek olsaydı acaba kaç trilyon ederdi? Ondan ağlıyorum diyor değerli kardeşler. Biz bunu düşünmemiz lazım. Şimdi birisine biraz bir işimiz düşüyor, adamı işini yapıyor veya herhangi bir alacağın oluyor, vereceğin oluyor. İkinci defa söylemeye ihtiyatlanıyorsun. Acaba yani bir ters bir şey mi söyler diye.
Ama alemlerin Rabbi bizi doğduğumuzdan beri her yönümüzde doyuruyor, yediriyor, içiriyor, her türlü nimetleri veriyor. Biz Allahu Teala'ya acaba bugün de güneş doğmayacak mı diye şüphe etmiyoruz, değil mi? Öyle rahat. Çünkü Allahu Teala bizi öyle yaşatıyor. Yani bir Allahu Teala'nın bize nimetlerini keseceğine dair zerre miktarı içimizde bir şüphe yok. Hadi doğmasa bu güneş ne olacak bir gün? Allah muhafaza. Bitti. Hayat o anda biter. Donarız. Karanlıklarda kalmak değil, güneş kaybolduktan sonra bu gezegen buz keser. Şu anda bilmiyorum, Almanya'da da doğalgazı kesmişler. Ne yapacak millet? Rusya kesmiş diyor, biraz önce haberlere baktım. İşler tehlikede. Hiç şüphe yok ki Allahu Teala her şeyimizi verendir. O halde en çok sevgiye layık olan da O'dur. Bunun için onu her şeyden daha çok sevmeliyiz. Her şeyden ama her şeyden daha çok sevmeliyiz. Allah'ı sevmek onu bilmeye ve tanımaya bağlıdır. Ben Allah'ı seviyorum demekle de sevgi olmaz değerli kardeşler. Onu tanıyacağız ve tanıdıkça da emirlerini tutacağız, yasaklarından kaçacağız. İşte o zaman sevgimizi ispatlamamız gerekiyor. Bunun için Allah'ı sevenler ancak ona inanan kullardır. Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili şu ayet-i kerime çok meşhurdur. Çok iyi bilmemiz gereken bir ayettir. Estağfirullah. Ve minen nâsi men yettehir min dûnillâhi endâden yuhibbûnehum kehubbillah vellezîne âmenû eşedde hubben lillah. Sadakallahul azim. Evet, bu ayet-i kerime Bakara suresi 165'te geçiyor sevgili kardeşlerim. İnsanlar arasında Allah'ı bırakıp da ona koştukları eşleri, putlara ilah olarak benimseyenler ve onları Allah'ı severcesine sevenler vardır. Ama müminlerin Allah'ı sevmesi ise hepsinden daha kuvvetlidir buyuruyor. Demek ki gerçek Allah aşıkları öyle bir sevdalıdır ki her an onunladırlar. Allah'ı nasıl sevmeliyiz? Allah'ı seviyoruz demek yeterli değildir sevgili kardeşlerim. Bunun bir belirtisi olmalıdır. O da gönderdiği ve görevlendirdiği son peygamber Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmaktır. Onun izinde gitmek ve güzel ahlakı ile ahlaklanmaktır. Bu aynı zamanda Allah'ın emirlerine uyup yasaklarından da sakınmak demektir. Bu konuda zaten Rabbimiz öyle buyuruyor. Bakınız, bu ayet-i kerimeyi birçoğunuz artık ezberlemiştir herhalde. Her sohbette geçiyor.
Ali İmran suresi 31. ayet. Estaizu billah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah vallahu yaghfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. Rabbimiz burada buyuruyor ki ey Muhammed, sen insanlara de ki, ne diyecek insanlara Peygamberimiz? Eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah affeder ve merhamet eder. Demek ki sevgili kardeşlerim, ben Allah'ı seviyorum demenin ispatı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ne kadar uyuyorsun? Onun gönderdiği kitaba, Allah'ın gönderdiği kitaba, Resulü ile gönderdiği kitaba ne kadar tabi oluyorsun? Mesele bu sevgili kardeşlerim. Demek ki insanın sadece Allah'ı seviyorum demesi yeterli değildir. Allah'ı sevmek demek onun peygamberini de sevmek demektir. Peygamberini sevmek ise her işinde onu örnek almak ve sünnet-i seniyesine uymak demektir. İnsan sevdiğini unutmaz. Allah'ı sevenler de onu unutmaz, daima anarlar. Bir insanın sevdiğini sık sık anması ve onun memnun olacağı davranışlarda bulunması kadar tabii ne olabilir? Allah'ı ananları Allah da anar. Çünkü Allah kendisi için yapılan hiçbir şeyi karşılıksız bırakmaz. Onu seveni o da sever, ondan isteyeni o boş çevirmez, ona güveneni korur ve yüceltir. Yine şu ayet-i kerime çok meşhurdur, hep okuruz. Estaizu billah. Fezkuruni ezkurkum. Yani Bakara suresi 152'de geçiyor. Beni diyor anın ki, beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Yani Allahu Teala nerede zikredecek bizi? Çok sevdiği nurani varlıklar katında zikredecek. Biz Allah Allah dedikçe, yanıp yakıldıkça Allahu Teala da melekler aleminde, peygamberler aleminde bakın bakın şu kuluma beni ne kadar da çok seviyor, beni ne kadar da çok zikrediyor diye övecek. Yani Allah katında indiğinde övülen bir kul olmak en büyük saadet. İnsanların övüp övmemesi o kadar önemli bir şey değil değerli kardeşlerim. İnsanlar bugün över, o maşallah bin yaşa der, yarın da belli olmaz yani. Yani yerin dibine geçirir. İnsan bu. Ama Allah seni överse seni dünyada da ahirette de abad eder değerli kardeşlerim. Rabbimiz kendisi Zat-ı kibriyasını biz kullarına zikretmeyi nasip eylesin inşallah. Onun sevgisini kazanmayı nasip eylesin ve de Rabbimiz bizi övsün. En büyük lütuf bu. Ben şu sözü her zaman söylerim. Burada yine söyleyeceğim. Rabiatül Adevi annemizin çok meşhur duası. Bu duayı ezberleyin. Ara sıra da elinizi açtığınızda Allah'a yalvarırken bu duayı yapın değerli kardeşlerim. Ne güzel bir dua. Ya Rab diyor. Sen benden razı ol. Sen beni sev. Yeter ki sen beni sev, sen benden razı ol. İstersen bütün insanlar düşman olsun. Hiç önemli değil. Ama sen bana dargın olursan, sen beni sevmezsen, bütün insanlar sevmiş, alkışlamış, o şöyle böyle demiş. Neye yarar diyor. Evet sevgili kardeşlerim, bu frekansı yakalamak lazım. Ama insanların yüzde yani neredeyse 90 belki 99'u hep derdi insanları memnun etmek. İnsanlar memnun olsun benden. Allah ya o zaten işte memnun olur herhalde falan böyle çok davamız bu olmuyor maalesef. Müslümanlar bile bunu bu halde. Allah razı mı değil mi hiç düşünmüyor. Bir düğün yapıyor adam. Ya diyor bir de ne oğlum diyor ya bir şerefimden güzel düğün yapayım diyor. Şeref dediği de içki, efendim eğlence böyle vur patlasın çal oynasın. Şeref dediği bu. Ama Allah Resulü kadın erkek karma karışık olsun. Zaten karılar da düğün dedim miydi soyunmayı adet edinmişler. Herkesi günaha düşürüyorlar. Ha, Allah'ın Resulü'nün kanunu nerede kaldı? Hani Allah razı olacaktı bizden? Ya bir de ne düğün hele ondan sonra razı olsun. Derdimiz bu değerli kardeşlerim. Hani bunu niye söyledim? Yaz mevsimi geliyor artık yavaş yavaş. Pandemi de kalktı. Düğünler de başladı. Müslümanlık sohbet odalarında kalmaya başladı. Camide kalmaya başladı. Ya Allah aşkına ya her tarafımız Müslüman olmalı. Düğünümüzde, oturmamızda, kalkmamızda, ailemizde haramlığımız, selamlığımız da olmalı. Ya bir yere şimdi misafirlikler başlayacak. Gidiyor. Ya gel gel beraber oturak ya. Kardeş sayılırız. Nereden kardeş ya?
Namahrem adam ağız ağza, diz dize aynı masada oturuluyor, yemek yeniyor. Acı bir durum değerli kardeşlerim. Müslümanlık camide, işte belli yerlerde, sohbet odaları. Ondan sonra ya idare edek falan. Neyse, bunu size söylemiyorum. Bunu dinleyen belki yüzlerce, binlerce insan var. Kayıtlı olduğu için onlara söylüyorum. Herkes tabii nasibi olduğunca da alacak. Cenab-ı Hak bizi her yönüyle Müslüman olanlardan eylesin. Yarım yamalak, kuru kuruya Müslümanım deyip de her türlü günahlara dalanlardan eylemesin. Lillahi Teala Fatiha.